Herkese merhaba. Bugün size SA8 leke çıkartıcı spreyimden bahsetmek istiyorum. Bakın burada vişne suyu dökülmüş bir tişört. Burada yoğun bir şekilde yağ sıçramış bir tişört. Şimdi ben bunların ikisine de bu spreyi çalkalayıp kullanıyorum. Şöyle. Lekenin nasıl hızlı bir şekilde yıkandıktan sonra çıktığına şahit olacaksınız. Bakın burada da bir takım farklı farklı bölgelere gelmiş. Bakın şurada da yemek sıçramış. Bu şekilde makineye atmadan önce bunu sıkıyoruz. Ve çıktığında da lekeden eser kalmadığını göreceksiniz. Yıkama işlemini alıyorum. Devam edeceğim. Yıkama işlemini de MV Home SA8 Premium deterjanı yapacağım. Bakın deterjanı şöyle gösteriyorum. Ne kadar az bir miktarda aldım. Süzgecimin içine koyacağım. Şu şekilde ölçü kabım var. Şöyle boşaltıyorum. Bakın içindeki deterjan miktarına ne kadar az. Bununla tişörtleri yıkayacağım. Sonuçları sizinle paylaşacağım. Bakın MV Home SA8 Spray ile bugün size göstermiş olduğum vişne lekemizden eser kalmamış. Hemen makineden çıkardım ve sizinle paylaşıyorum. Burada da yağ lekemizden eser yok. Bakın. SA8 spreyimiz. İletişim için DM'den ulaşabilirsiniz. Herkese iyi